Arkadaşlar sizi özledik. Sizler için hazırladığımız yüzlerce kahkahamız var. Bize takılırsanız pişman olmazsınız. Şimdi hazır mısınız? İyi eğlenceler. Hey Julie, ne haber? Hmm, sanırım bu kek çok lezzetli. Onu suçladığımı söyleyemem. Ah, lanet olsun. Bu pahalı bir şeye benziyor. Ve cupcake'im. Ah, bırak gitsin kızım. Hadi. Yüz katmanlı tayt mücadelesi. Bu olamaz. Oh, ne olacak şimdi? Pekala, hadi bunu yapalım. Evet minişler. İşte iki numara. Sanırım biraz zor. Hadi. Ah! Enerjini sakla Jules. Daha üçüncüdeyiz. Biz sana inanıyoruz. Tamam, dört numara. Umutlanmaya başladım. Bahse girerim şu an ateşle sıcak yanıyor. Zavallı Jules. Lanetli meydan okuma. Oo, bu çok şirin bir renk. Ama sanırım Julie'nin aklından geçen son şey bu. Çek! Elimden geldiği kadar sert çekiyorum. Aman tanrım. Julie başardı. Yüz kat saf pamuk. Harika bir görünüm değil ama etkilendim. Ah, teşekkürler meçhul meydan okuyan kişi. Bu tüm tuhaf okul deneyimlerimi parkta yürüyüşe gönderir. Ve bunun için teşekkürler Julie. Onları görmezden gel. Hey, kitabın. Ah! Ha? Ah, hayır. Gülünecek kişi olabilirsin ama şükürler olsun katman katmansın. Kitabım. Ah ben, ah benim. Donut Center'a hoş geldiniz. Çocuklar gelin. Ha? Ah çok güzel kokuyorlar. Senin için değil. Bu, bu senin için. Ha? Yüz katmanlı donut mücadelesi. Yeah. İkisi de hazırlar. Hadi başlayalım. Bir süre burada olacağımızı hissediyorum. Kapıları kapattığınızdan emin olun ve pencereleri Mark'ın gelemeyeceğinden de emin olun. Çünkü bir aksaklıkla her şey alt üst olur. Ve fazla mesai anlatamam. O kısım için anlaşma yapmadım. Stacy'ye bak. Hiçbir şeyin dikkatini dağıtacağını sanmıyorum. İyi çalışıyorlar. Devam. T de bu işe kendini kaptırmış. Wow, iyi iş çıkardınız. Hey, Mark hakkında size ne demiştim? Sanırım neredeyse bitirdik. Son donut'u da sen koy. Size söyledim. Aa, aa, ben. Bye. Donut saldırısı. İkinizin moralinin bozulmadığına sevindim. Kesinlikle bir fiyaskoydu. Çak bir beşlik.
Ne oldu Lina? Ne yaparsan kendine yaparsın. Ah, kadın olmak. İşte Mark geliyor. Lina, ne yapıyorsun? Ha. Şuna bak. Ah! Yüz katmanlı ağda mücadelesi. Gülmeyi bırak dostum. Bir acılar dünyasının içindeyiz. Ha, üzgünüm dostum, mecburdum. Neyse, işe koyulalım. Aa, ah, aman tanrım. Hadi dostum. Aha, şimdi Bayan Lina işe koyulabilir. Hayır, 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 hayır. Sus Mark. Bu acıtmaz. Şey, muhtemelen. Tamam, bu iş her şartta olacak. Benim kaşlarımı yoldun. Oh, sanırım yaptık. Çok huzurlu görünüyorlar. Sadece takılıyorum. Oh, Valerie, seni biraz acıkmış görüyorum. Bana gel kıymetlim. Tamam Gollum, ne dersen. Hmm, bu harika görünüyor. Oh, bak kim geldi. Merhaba. Biraz al Julie. İkinize de bol bol var. Oh, şimdi burada daha da bol yemek göreceğiz ha? Ah Julie, zavallım. İyi şanslar. Cesur ol. Evet evet, yüz kat sos challenge'ı. Burada hiçbir şey yok ki. Sadece bir sosisli bir çocuk oyuncağı olmalı. Ketçap vakti. En iyi sos. Umarım Val bu sosisliyi güzel yapmıştır. Yüz kat sostan tadını almayı başarırsın. Ama bir şef olarak Val'a hiç inancım yok. Çünkü sosisli sandviçlerin en lezzetli yemek olduğunu düşünüyor. Julie heyecanlı görünüyor. Ama Julie daha ellinci katta. Bakalım bittiğinde böyle sırıtabilecek mi? Hiç sanmam. Ama yapman gerekeni yapmalısın. Kapak açıldı. Tekrar ediyorum. Kapak açıldı. Tanrım, süreci hızlandırmanın bir yolunu buldu. Bana bir milyon dolar versen dokunmam. Hmm, ah, evet, bu tamam. Ha, canavar! Ups, bu sadece Julie'nin sosislisiymiş. Iy, aman tanrım. Gözlerim kör olsaydı. Zavallı Jules. Val, bir insanı böyle korku dolu şeylere maruz bıraktığın için senden ben bile ürküyorum. Pişmanlık duymuyor musun? Bize de meydan okumadan buradan uzayalım. Günaydın kızım. Çok fresh. Şimdi fırçalama zamanı. Bir bekle. Ah hayır. Yüz katman diş macunu challenge'ı.
Ha, üzülme. En azından nefesin yıllarca temiz kokabilir. Iy, ben de hep iyi hijyen isterim de bu biraz fazla kapsamlı görünüyor. Hey, en azından iyi hazırlanmışsın. Demek istediğim bu kadar diş macununu kim saklar ki? Peki devam edelim. Bütün gün vaktimiz yok. Nancy, hadi fırçalamaya başlayalım artık. Tek seferde ikisi birden. Tüplerde kalan pek bir şey yok. Ama bu yiğitçe bir çaba. Bu renkler çılgınca. Bu renk bir diş macunu görmemiştim. Pekala asker. Fırçala, fırçala, fırçala. İşte bir tane daha. Tamam tatlı sarı. Parlama zamanı. Geliyor. Ha, bu biraz yoğun bir diş fırçalama Nancy. Hepsini aldığından emin ol. Ve birer birer Nancy diş macunlarını sıkıyor. Ve birkaç yıllık diş macunu tedariğini birkaç dakikada bitiriyor. Ha, bitiriyorum. Koyuyor. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi son fırçalamayı yapalım ve bu işi bitirelim. Tamam, durulama zamanı. Şimdi büyük bir gülümseme. Orada gökkuşağının her rengi var. <laughs> Hadi gidelim tatlı nefes. Bugün Tracy'nin doğum günü. Harika pasta. Neden ilk ısırığı sen almıyorsun T? İstediğini biliyorum. Oh, Tracy'ye hep yemek olsun zaten. Bekle ama önce yüz kat çırpılmış krema mücadelesi. Wow, ben de sıraya girebilirim. Kabarık tatlı çırpılmış krema. Daha iyi ne olabilir ki? Birinci katman. Oh, bye bye Belle. Ve iki, üç, dört. Ah, görünüşe göre bitmiş. Stacy bunun için hazır, endişelenme. Wow, bugün pastaya erişebileceğinizi sanmıyorum ama ben olsam şikayet etmem. Wow, tamam yüz. İlk lokmayı sen al. Aa! İlk lokmayı sen al derken Stacy'nin kastettiğinin bu olduğundan pek emin değilim. Ah, çok üzgünüm, çok üzgünüm. Saçım. Düzeltebilirim. Hayır, Stacy. Partim mahvoldu. Aa, iyi tarafından bak. Oh Tracy, üzülme. Huu, işte eğlence ruhu bu kızım. Oo, neye bakıyorsun? Bu. Kesinlikle. Tamam, budur. Bekle, bir sürprizim var. Gözlerini kapat. Aç bakalım. Yüz katmanlı makyaj mücadelesi. Ah hayır. Dalga geçiyorsun değil mi? Maalesef geçmiyor. Bunu yapalım. Birden fazla ruja ihtiyacınız olabilir. Birinci katman ve iki ve üç ve dört. En azından rengi güzel. Ama bu uygulama sanki Nancy biraz makyajdan anlamıyor gibi. Çizgilerin dışında bir boyama oldu.
Aman tanrım. Kuaförüm Sensin'in bu bölümünde. Tamam, şimdi gidip bakabilir miyim? Ah hayır. Henüz bitmedi. Sonuçta bu makyaj katmanı mücadelesi. Ruj değil, maskara zamanı bebeğim. Sıkı dur Lina. Makyajın neredeyse bitti. Wow. Wow. Üç farklı renk. İnanılmaz iş Nance. Ama bu kirpikler ağırlaşıyor. Tamam, bitti sayılır. Bakın burada kim var? Merhaba. Aa. O. Aa! Ortalıktan toz oldu. Ah Nancy, yüzüme ne yaptın? Bye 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 arkadaşlar. Umarım bu çılgın bölümü beğenmişsinizdir. Yüz katmanlı meydan okuma yapmak zorunda olsaydın neyle yapardın? Şahsen ben yüz katlı pastanın içine girmek isterdim. Her çarşamba ve pazar yeni videolarla buradayız. Zil düğmesine basmayı unutmayın. Ve bize abone olun. Ekip arkadaşlarımıza siz de katılın. Bir de yorum bırakın. Bir dahaki sefere görüşürüz.